Hey there, what's going on?
So my daughter was dropped off close to school this morning, but never made it. I went to pick her up from school.
I'm sorry.
Bu gördüğünüz kişi 27 yaşındaki Jen Soto, yanındaki kişi ise sevgilisi 37 yaşındaki Stephan Sterns. 13 yaşındaki kızları Maddie'nin 8 saattir kayıp olduğunu ve okula bırakılması gerektiğini ancak okula gidemediğini bildirdi.
So she was supposed to be dropped off at school, didn't make it to school.
Didn't make it to school. I went to pick her up from school today, and I got a notice, an email from the school saying she was absent, but I also messaged her teacher, and he looked at her entire attendance today and saw that she was completely not at school today either.
Okay. Okay.
So she never made it.
Onu en son görenlerin üzerinden 12 saat geçti ve en kötü korkuları yavaş yavaş gerçek olmaya başlıyor. Maddie'yi eve getirmeye kararlı olan polisler her ipucunun peşinden giderek ve onun en son nerede görüldüğüne dair bir zaman çizelgesi oluşturarak amansız bir arama başlattı. Ancak çaresizce başlatılan bu arayış hızla aldatmacalarla örülü karmaşık bir ağ ve şok edici gerçeklere dönüşecektir. Parçalar bir araya geldikçe araştırmacılar Maddie'nin kaybolmasından sorumlu kişinin kimsenin hayal bile edemeyeceği kadar yakınlarında biri olduğunu fark eder.
Well, I can confidently tell you she did not go to school with her backpack.
How's that?
Because we found it in the trash. Do you have any idea where she may be?
Bu videoda ele alacağımız vaka geçtiğimiz yıl Amerika'da büyük ses getirdi. Kötü ebeveynlerin kameraya yakalandığı anlar. İlk olarak Maddie Soto'nun kayboluşuyla başlayalım. Her şey 27 Şubat 2024 öğleden sonrasında başladı. Maddie birkaç gün önce 13. yaş gününü kutlamıştı ama gençliğe adım atmanın tadını çıkarmak yerine endişeli bir akraba polisi arayacak ve Maddie'nin adıyla kayıp ilan posterleri hazırlayacaktı.
911, what's the location of your emergency? And do you need police, fire, or medical?
Police, possibly. I'm reporting a missing child.
Okay, and the child that you're trying to report missing, are you calling on behalf of the parent?
Yes, on behalf of the mother.
911 çağrısından sonra görevli polis memuru Maddie'nin annesi Jen, onun uzun zamandır birlikte olduğu erkek arkadaşı Stephen Sterns ve aileye ait yakındaki bir iş yerinde bulunan bir akrabayla buluşarak olay hakkında daha fazla bilgi almaya çalışır. Maddie'nin en son ne zaman ve nerede görüldüğünü de içeren detayları öğrenmek ister. Ancak ifadelerini dinledikten sonra memur anlatılanlardan çok daha fazlası olduğunu fark eder ve soruşturma ilerledikçe gerçekten şeytani niyetlere sahip bir faile ulaşırlar.
So she was supposed to be dropped off at school, didn't make it to school.
Let me call you back just to see what we find here and let you know what's going on.
Didn't make it to school. I went to pick her up from school today, and she never came out.
Okay.
Bye.
They announced it over the speaker, and I'm just like, maybe she walked here because sometimes she'll walk here to this office.
Mm-hmm.
I came here, nothing. I went back to the school, they were closed. I got a notice, an email from the school saying she was absent, but I also messaged her teacher, and he looked at her entire attendance today and saw that she was completely not at school today either.
Okay.
So she never made it.
Okay. What's her name?
Madeline
Madeline, Madeline,
Madel I N E.
Ine.
Last name?
Soto.
Soto, Soto.
Soto.
Yeah.
Date of birth?
February 22nd, 2011.
February 27th, 2000.
22nd,
Oh, sorry, 22nd, 2011.
2011.
Just had her 13th birthday. That's correct.
So she's embarrassed by his car. So she didn't want to be dropped off at school. She wanted to be dropped off like half a block away so she can walk.
Black boy.
It's an image thing. She's in a face.
But he dropped her off half a block away and drove away.
Did she ever go to school though?
She was walking in that direction.
No, we called school.
She was rifling through her backpack, just looking for something. I thought maybe she was just looking for headphones before she got her walking on.
Yeah.
But she was just kind of, shambling over in that direction. It looked the same as any other morning.
Okay.
And when was the last time you seen her? Do you know around what time?
Around 8:30, 8:40 when we dropped her off.
How tall is she?
8:34.
5'1",
Yeah.
Weight?
About 110, 112.
110 pounds,
Hair color?
blonde.
Blonde, like a dirty blonde.
Like a dirty blonde.
Like a dirty blonde?
Yeah.
Okay. Eye color?
Blue.
Does she have any markings on her, like any scars or anything like that?
She has a distinctive beauty mark on her face here.
On her face?
On the face, like below the nose or near the nose?
Yeah, like right in that area there. It's very distinctive. You'd know it if you saw it. Big.
Any other scars or anything like that we should know about?
Scars? No.
No.
Tattoos, anything like that?
Tattoos or anything like that? No.
Okay, all right.
She had a party like <laughs>
You'd be surprised. <laughs>
Stefan'a göre o sabah Maddie'yi okula bıraktı ve Maddie her zamanki gibi okula doğru yürüdü. Jen daha sonra polise Maddie'nin Stefan'ın arabasında görünmekten utandığı için onun yerine yarım blok ötede bulunan bir kilisenin önünde inmek istediğini söyledi. Fakat kayıp kişi soruşturması henüz yeni başlamıştı ve Jen ile Stefan'la yapılan görüşmelerin ardından daha fazla ipucu bulmak amacıyla polis yardım için halka başvurmanın en iyi seçenek olacağına karar verdi.
Don't know if she was taken. We don't know if she stepped away. She left her phone at the house. So that's why we're putting all this effort into it. That's why we're doing this press conference, to hope someone from the public may have saw something. It might not have seemed like a big deal at the time, but now knowing what Madeline looks like, maybe it's some information that could help us find her.
28 Şubat 2024'te polis, Maddie'yi bulmak amacıyla büyük çaplı bir arama operasyonu gerçekleştirdi. Ekipler Maddie'nin en son görüldüğü yerleri ve görüldüğü alanları didik didik aradı. İpuçlarını takip ettiler, gelen ihbarların peşine düştüler. Ancak tüm bu çabalara rağmen arama sonuçsuz kaldı. Yine de sonraki günlerde soruşturma için son derece kritik olacak bazı delillere ulaşıldı. Ayrıca Jen ve Maddie'nin birlikte yaşadığı daire içinde bir arama emri çıkarıldı. Bu sırada çiftin dairesi ve Stephan'ın cep telefonu incelenirken Stephan babası Chris ile birlikte bir otele yerleşti. Ama polisler delilleri incelerken Stephan'ın davranışları giderek daha da şüpheli hale gelmeye başladı. Otelde kaldığı süre boyunca Stephan cep telefonunu polisten geri almak için oldukça panik halindeydi. Bu garip davranışlarına bir yenisi de eklendi. Sabah saat 4.42'de otel odasından gizlice çıktı ve Jen'in Nissan aracını alarak ailesinin yaşadığı Northport kasabasına yaklaşık 2 saatlik bir yolculuk yaptı. Annesi o sırada evdeydi ancak Stephan'la hiçbir şekilde temas kurmadı. Stephan daha sonra tekrar otele döndü ve babasına sadece biraz arabayla dolaşıp kaybolduğunu söyledi. Ama bu hikayeye babası bile inanmadı ve ailesinin daha sonra polise verdiği ifadelere göre Stephan'ın hayatı boyunca sorunlardan yalan söyleyerek sıyrılmaya alışık biri olduğu ortaya çıktı.
You know what? You know what stopped him from getting in the house? He didn't have a garage door opener.
He spent a lifetime lying to us. And it's just never gotten better. And he fed me some the other day, and before I left the house the other night, I turned to my wife and I said, "Do we really know Stephan? Can we honestly say we really know him?"
Soruşturmayı derinleştiren dedektifler, Stephan'ın cep telefonunda saklamaya çalıştığı şok edici fotoğraflar ve videolar buldu. Stephan, bu içerikleri gizlemek için 24 saatlik bir süre içinde telefonunu iki kez fabrika ayarlarına sıfırlayarak silmeye çalışmıştı. Polise göre Stephan, telefonundaki suçlayıcı delilleri silmek için ailesinin Wi-Fi ağına bağlanmaya çalışmak amacıyla Northport'a gitmişti. Ancak bu, başarısızlıkla sonuçlanan bir girişimdi. Telefonunda Stephan'ın Maddie'ye yönelik cinsel istismarda bulunduğunu gösteren ve yıllar öncesine dayanan fotoğraflar ile videolar bulundu. Bu nedenle polis ekipleri Stephan'ı çocuk istismarı suçundan hızla gözaltına aldı.
During our forensic investigation, we uncovered disturbing evidence, graphic images, and videos depicting crimes being committed. It was during this examination that we learned we needed to act swiftly to remove the suspect, Stephan Sterns, from our streets.
Dedektifler hala Maddie'ye dair hiçbir iz bulamamıştı. Ancak Stephan toplum için açık ve mevcut bir tehdit olarak görüldüğünden polis onu sokaklardan uzaklaştırmakta kararlıydı. Bu nedenle polis tarafından alıkonulup sorgu odasına götürüldü Ve Maddie'nin kaybolduğu geceden önce ne yaptığını anlatması istendi. Ancak o an Stephan başının ne kadar büyük bir belaya girdiğinin farkında değildi. Polise gerçeğe oldukça uzak ifadeler verdiğinde işler onun için daha da kötüye gitmeye başladı.
All right. So when you got back, when you got to Kissimmee and you got to the apartment, what happened? Like,
Made some dinner, made some ramen. I love how I make my ramen. Then we started watching Sister Act, but it was time for her to start getting ready home. Basically, just as we were starting Sister Act.
Okay.
And that was just about bedtime.
What time is bedtime?
Usually 10:30, 11-ish, something like that.
Okay. Okay.
It's a spectrum, not a set time.
Mm-hmm. What are the sleeping arrangements?
He sleeps in her.
Okay. Then did she sleep in her bed Sunday night?
No. I was just back. I had been away for a couple months. Be in the same bed together, snuggling.
Mm-hmm.
To get some serious sleep. So she said no to that and suggested that the guest room upstairs had a big enough bed. So some snuggle cuddle time that more than suffice, and Jen would get to sleep in peace.
Okay. So you say snuggle time. What does that mean?
I like to be alone. She is extremely dependent.
Okay.
She does not like to be alone at all. She needs human presence around her, basically.
Mm-hmm. Gotcha.
Stephan, Maddie'nin gizemli kayboluşundan bir gece önce üst kattaki odada onunla birlikte yatmayı içeren alışılmadık aile uyku düzenlerini anlatıyor. Stephan, polise bu düzenin sıkça yapıldığını çünkü Maddie'nin uyumadan önce her zaman insan teması ihtiyacı olduğunu söyledi. Gerçekten de Jen, polise konuştuğunda bu durumu onaylamıştı.
So you last saw her Sunday night about what time?
I would say 11 p.m. Before she went to bed.
And you were here at home? Yeah. And where did she go to bed? Was she in her room, your room, or something else?
She actually slept upstairs with, we have a guest bedroom. We were all going to sleep together <laughs> in the same bed, but I needed some good sleep. And I'm not I got a new job recently. I haven't been last week. I needed some sleep. So I asked, hey, can you guys go to the guest bedroom upstairs? I knew he was going to get her ready.
Jen, Stephan'ın Maddie'ye yönelik davranışlarını biliyordu ve Stephan da bu bilgiyi masum görünmeye çalışmak için kullandı. Ancak Stephan masum numarası yapmaya fazlasıyla alışkındı. Çünkü Maddie'nin kayboluşundan sonra muhabirlerle yaptığı röportajda duygusal görünse de gerçek doğasını gizliyordu.
And so where do you think she could possibly be? I mean, this isn't, as I was told, this isn't normal behavior.
This is not normal behavior. She's not the type that would just run off. We don't know where she can be, and we're scared.
Ama Stephan masumiyetini daha fazla gizleyemezdi çünkü sorgusu devam ederken karşısına reddedemeyeceği gerçekler çıkacaktı.
You leave, you take her to school in your car?
Yeah.
Okay. And what kind of car do you have?
It's a Lincoln. It's actually my parents' car because my car is down south. It needs maintenance, and we're scared to drive it too much.
Mm-hmm.
So I'm driving a Lincoln right now. And that's when we drove over to her school area, and I dropped her off where I dropped her off.
Okay. Do you remember where you dropped her off?
Yeah, it was the stretch of road. I forget the street name. It was the stretch of road that the school is on. Make a right onto it. It goes down a little ways. There's some communities over here, and then up further there's a church, and then there's the overpass and the school on the other side of the overpass right there. I dropped her off on that stretch where the communities are.
Was she by herself when you dropped her, or was there friends there?
Yeah, she was by herself. She said she was going to go find her friends and hang out, wait for them to show up.
Okay.
It was still early.
Where did you go after that? Like, did you see her walk towards the?
I saw her making her way towards the direction of the school, but she was like kind of shuffle steps.
Mm-hmm.
She was meandering her way there. She was rummaging through her backpack for something. I assumed she was looking for headphones, maybe.
Mm-hmm.
But as it turns out, she did leave her phone at home that day, so she might have actually been looking for a phone.
Gotcha. Okay. She's walking towards the school. Do you continue straight when you leave? Or do you turn out?
I turned around and went back the other way. I was watching her in my rearview mirror, and she was going the right direction, so it looked okay.
Mm-hmm.
Stephan'ın Maddie'nin o gün telefonunu evde bıraktığını söylemesi aslında bir gizlilik çabası olabilir. Bu, onun Maddie'nin GPS koordinatlarını polislerden gizlemeye çalıştığının bir işareti olabilir. Ancak işler daha da garipleşecek.
So you say she was conked out in on the way there.
Mm-hmm.
You said you took her to school, or you were on her way to school. You needed to turn around to get your clicker.
Correct.
Was she sleeping then too?
She was, yeah.
Okay.
It had been an early morning, so I figured it'd be fine to let her sleep in the car ride.
Okay. Did you take any trash out from the apartment?
Was it night before I think I did? I'm not sure. I took the trash out at some point, but I don't remember if it was the night before or it was the morning of. Yeah, sometimes we get trash bags piling up by the door to see them.
Stefan, dedektiflere okula erken vardıkları için bu zamanı değerlendirmek amacıyla eve dönüp garaj kapısı kumandasını almaya gittiğini, bu sırada Maddie'nin arabada uyuduğunu söylüyor. Ancak birçok güvenlik kamerası Maddie'nin arabada yolcu koltuğunda kafasının bir giysiyle kapatıldığını gösteriyordu. Bu yüzden dedektifler bu noktada Maddie'nin zaten ölmüş olduğunu inanıyor. Fakat güvenlik kameralarına yakalanan tek şüpheli durum bu değildi.
There's cameras in all over the place, as you can imagine. Nowadays, cameras are everywhere. Okay. So we see you coming in at the guard shack. Okay. We see you go by the dumpster.
Mm.
There was things in that trash bag that got thrown away that probably shouldn't have been thrown away. Okay.
Like what?
We'll get that in a minute. But right now, our main focus is on finding. That is our number one focus right now. Okay. Do you have any idea where she may be?
No.
Maddie'nin kaybolduğu sabah saat 7.35'te Stefan güvenlik kameralarına çöp konteynerine bazı eşyaları atarken yakalandı. Dedektifler çöp kutusunda Maddie'nin okul dizüstü bilgisayarını, sırt çantasını ve annesinin yatak odasında bulunan bir diğer beyaz terlikle eşleşen bir terlik buldu. Bu noktada sorguda dedektiflerin Stefan'ın yalanlar ağıyla yüzleşme ve gerçeği ortaya koyma zamanı gelmişti.
Do you have a Google account?
Yeah.
Do you save pictures to your Google account?
Sometimes.
Or is it automatically? I know sometimes phones sync to a cloud and
Yeah, I think it backs up to Google.
Mm-hmm. And then sometimes when you reset your phone and your phone updates and puts these apps back on your phone, sometimes they will put the images back on your phone.
I'm not sure.
Okay.
Do you
Oh, I assume so.
have any pictures of you and
Probably. I mean, we went to Disney, took selfies on the train. She got back from Puerto Rico and had her hair braided. We got pictures of that.
Here's where I'm going to be brutally honest with you. There's your phone. And I'm pretty sure you know what some of those pictures are about. You're a very intelligent person. And I don't want you to discredit yourself by saying you don't know about all the pictures that are on your phone. You understand what I'm saying? So do you want to add to the list of pictures?
Should I be talking with a lawyer right now? No, I'd like to try to help, but I feel like I should probably have a lawyer present at this point.
So you're wanting an attorney?
Yeah, I think so.
Okay. That can happen. I want to let you know you're not free to leave.
Okay.
You're being detained, okay? Do you want to know what you're being detained for?
Yeah.
Capital sexual battery and possession.
Okay.
Okay.
Şimdi Ola County cezaevinde Stephan'ın vücudunun kanıtları için aranması amacıyla bir arama emri çıkarıldı.
Light on right here.
DNA örneği vermeden önce Stephan soyulup aranarak fotoğraflandı ve tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Where was Maddie last seen? Why aren't you helping her mother and her family? This is a little girl. Help them find Maddie. Where is Maddie? Where is she? What did you do with her?
Cuma günü 1 Mart'ta Maddie'nin cesedi yola birkaç mil uzaklıkta ormanlık bir alanda bulundu. Stephan'ın babası oğluna ait bazı diskleri bulur ve bunları polise teslim eder. Polis 35 binin üzerinde çocuk istismarı görüntüsü keşfeder, bunlardan 1500'ü Maddie'yi içermektedir. Stephan, birinci derece cinayet, cinsel saldırı ve tacizden suçlanır. Şu anda yargılanmayı beklemektedir ve mahkum edilirse ölüm cezası ile karşı karşıya kalacaktır. Polis, Maddie'nin telefonunda 13 yaşına girdiğinde ormanda yaşamayı planladığını yazdığı bir mesaj bulur. Toplum, Maddie'yi onurlandırmak için Hunters Ortaokulu'nda bir araya gelir. Bugün videomda sizlere Madeline Soto vakasını anlattım. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.